Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda bildiğiniz üzere arkadaşlar biz Pass Royale açmıştık ve Pass Royale'de çok az ilerlemiştik ve bitmesine son sekiz gün yirmi üç saat var ve doksanda bitiyor. Gerçekten biz şu an yirmilerde bir şeyiz, yani çok çok az ilerlemişiz gerçekten de. Yani bu videoda biraz belki burada Pass Royale'de ilerleyebiliriz P E S yolunda. Bir de arkadaşlar videonun başlığı olan, yani büyük ihtimalle başlığı o yapmışımdır. En sevdiğim efsanevi kart mağazama geldi arkadaşlar. Şu an ne kadar güçlü o kart hiç bilmiyorum. Bir de o karakter hakkında şöyle komik bir şey var. Bu karakter bir yayıncıya benziyor diyorlar. İsmini vermeyeceğim yayıncının ama benziyor diyorlar. Tahmin edenler vardır belki aranızda. O zaman gösteriyorum. Ve o kart işte burada. Buz büyücüsü arkadaşlar. Benim eskiden en çok sevdiğim kart gerçekten de buydu. Yani niye bilmiyorum ama çok güçlü geliyordu eskiden bana. Hala da öyle mi aslında bilmiyorum. Bu videoda onu göreceğiz yani kısaca. Şöyle o zaman çok da uzatmak istemiyorum. Direkt aldık arkadaşlar. Hemen şöyle şunu kaldıralım. Bunun yerine buz büyücüsünü alalım. Bakalım buz büyücüsü neredeymiş? Buz büyücüsü burada dokuz seviye. Sorun yok, dokuz seviyede olsa da kullanırız bence, bir şey olmaz. Hemen en azından test etmiş oluruz. Neyse hızlıca başlayalım maçımıza. Evet, karşımıza Hanzo diye bir arkadaşımız geldi. Şimdi biraz bir iksirimizi toplayalım. on iksir oldu mu direkt sağ kuleye atacağım derken o da ooo hocam. Tamam. Sorun olacağını çok da düşünmüyorum aslında. Şu an iyiyiz gibi. Arkadan bir tane buz büyücüsü atsak mesela bu şekilde. Okey. Şöyle bir tane sarmaşık denemesi yapalım. En azından buz büyücüsüne vurmamış olur. Güzel. Bayağı bir işlerin içinden geçtik rakibin. Şimdi tekrardan goblin fıçısı attım. Çünkü büyük ihtimalle ya oraya ya da diğer tarafa, buz büyücüsünün olduğu tarafa oynayacak adam derken buz büyücüsünü oynadı. Şimdi hemen yavru ejderhaya atalım arkadaşlar. Buradan ilerlesin. Oo, güzel bir kart attı sol tarafa. Ay pardon, sağ tarafa. Biz de o zaman mızraklı goblinleri atalım arkadaşlar ve buz büyücüsü geldi. Şimdi şu kartı soldan mı sağdan mı? Sağdan koyalım ya. Çünkü baksanız bin üç yüz canı kalmış zaten kulenin. Belki bu kuleyi alırız. Bizim için de güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi adam bir şey atarsa direkt sarmaşık atacağım. Şöyle bir şey atacak gibi geliyor bana ama evet attı. Onu satayım, o ne? Arkadaşlar bu şey değil miydi ya? Çok güçlü bir karttı galiba bu. Şöyle atalım. İskeletlerle onu bir alalım. Tamam hadi. Ha, beceremedik. <laughs> Her neyse arkadaşlar, yapacağımız bir şey yok derken aldık onu. Of, bir dakika hocam. Şu mızraklı goblinler. Tamam. Güzel güzel güzel. Okey. Bir dakika, inşallah o sert vuruşunu yapmaz. Tamam, yapmadı en azından. Ama şu an vuramıyoruz da adama, sıkıntı o. Şöyle attık buz büyücüsünü derken buz büyücüsü onu rahatça aldı. Güzel.
dokuz yüz doksan dokuz canı var sağ kulenin. Sağ kuleye de hızlı bir şekilde oynayabiliriz aslında. Hatta ama buz büyüsüne ne olmuş abi ya? Eskisi kadar güçlü değil ha. Kart bayağı bir nerf yemiş galiba. Yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Ama eskiden çok güçlü bir karttı, onu biliyorum. Yani çok da istediğim bir karttı ama şu an hiç öyle güçlü bir karta benzemiyor. Oyun çok değişti arkadaşlar. Clash Royale yani çok fazla değişti. Aradan çok yıllar geçti. <laughs> Çok sular aktı. Bir tane sarmaşık atacağım. Bir tane hemen şuradan iskelet ordusunu attığımız gibi. Şuradan da goblinler, ardından buz büyücüsü. Şuradan yavru ejderha derken güzel bir atağımızı yapıyoruz bu arada. Bir tane şöyle goblin fıçısı attık arkadaşlar. Tekrardan iskelet ordusunu atacağım. Hadi abiler, hadi abiler, hadi bastırın bastırın bastırın. Tamam, rakibin içinden geçtik arkadaşlar kısaca. Rakip bize bir şey yapacağını hiç de zannetmiyorum. Bir tane de buz büyücüsü attık. Çok güzel. Ve rakibin harbiden içinden geçtik arkadaşlar. Sarmaşığı da attık. Ve bir tane de tomruk. Güzel bir maç geçti arkadaşlar. Ey, easy win. <laughs> Rakibe üç taç çektiğimize göre diğer maçımıza geçelim. Yeni bir maçımıza daha başladık arkadaşlar hızlıca. Şimdi hmm, nasıl oynasak? Şimdi buradan bir tane bunu yolladık. Bir tane de buradan bunu yollayalım. Şimdi ya, uf, bir dakika abi, sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya, sıkıntı. Hemen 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 hemen. Oğlum iki tane mi şey var orada? Yok ha, bir taneymiş. Ben de iki tane şey attı zannettim arkadaşlar yavru ejderha. Buz büyüsünü attık. Sol tarafa, ay pardon sağ taraf. Ben niye solla sağ tarafı karıştırıyorum ya? Her neyse. Sağ tarafa bayağı bir vurmuşuz bu arada, onu fark ettim. Hmm, bir tane de ejderha yolladım arkadaşlar. Tekrardan sağ tarafa goblin fıçısı mı atsam diye bir düşünüyorum şu an. Derken ebemizi şey yapmaya geliyor kendisi. Hemen bunu bir sarmaşık atmak gerekiyor. Yoksa arkadaşlar içimizden geçecek kendisi. Vurma abi, bir daha vurma, bir daha vurma. Vurdu. Onu vurma bari. Heh, tamam. dokuz yüz yaptı ya canımızı, şaka gibi. Yani yapacağımız daha pek de bir şey yok, öyle diyeyim. Abi bu ne? Ya sabır, Allah Allah. Arkadaşlar attım ben tomruğu. Ya belki baltalı yatabilir. Keşke baltalı yatsaydık. Evet evet evet. Baltalı çok fazla iş yapardı burada. Hmm, ne yapacağız ya? Oğlum bu ne? İçimizden geçti rakip. La orada baltalı yatsaydık var ya, bu kadar hiçbir şey yapamazdı eminim. İşte bizim hatamız arkadaşlar. Çok da bir şey yapamadık hatamız yüzünden. Şöyle buz büyüsünü atalım arkadan. Biraz daha şu goblinleri biraz da. <laughs> Ee, iskelet mi atsak? Dur, sarmaşık atmamız gerekiyor ona bence. Tam şöyle bir sarmaşık güzel gider gibi geliyor. Şöyle yatalım hatta. Hadi. Güzel güzel güzel. Tam bayağı iyi oldu. Şimdi iskelet atmamız gerekiyor ama iskeletimiz yok. Derken buraya güzel bir tomruk gider diye düşünüyorum. Tutar mı ona? Tuttu. Çok güzel. Son bir dakika içindeyiz şu an. Hemen şöyle geriden bir hatamızı yapalım. Hızlı bir şekilde. Goblinleri de atalım abi. Başka ne atacağız derken iskeletleri de Yine attı o meşhur kartı. Meşhur O E. Of, abi ne yapacağız? kırk saniyemiz kaldı arkadaşlar. Maç her an gidebilir. Vallahi maçın gitme ihtimali çok çok yüksek. Umarım gitmez diyeceğim de maç gidecek arkadaşlar ya büyük ihtimalle. Hadi şöyle hızlı bir şekilde atamızı yapalım ama burada maçı çevirmemiz çok düşük ihtimal. Çevireceğimizi de hiç zannetmiyorum. Elimden geleni yapacağım ama yok arkadaşlar, bu maç buradan dönecek gibi durmuyor ya. Vallahi hiç hem de hiç durmuyor. Derken son on beş saniye içindeyiz ve maç maalesef gitti diyebiliriz. Aynen öyle. Maalesef arkadaşlar kaybettik. Yani yapacağımız şey yok. Önceki maçı kazandık ama bu maçı maalesef kaybettik. Her neyse ya, en azından üç... Aa, doğru lan, maç bitmiyordu ki. Unuttum. Bir dakika. İnşallah maç kazan... Evet. Vallahi. Aa, anka kuşu çıktı. Güzel, on seviye yapabiliyoruz anka kuşunu şu an ama anka kuşunu şu an kullanmıyorum. O yüzden çok da gerek yok. Buradan da bir tane savaş flaması çerçeve açtık. Okey, güzel. Burada neyimiz varmış? Bir tane para şeyi. Bir tane de buradan Star hediyesi mi artık, sandık mı, bunun ismini ne bilmiyorum. Savaş flaması aldık bir tane. Ha, bir de şunlar vardı. Tamam, bu ne? Buradan da on tane joker kart. Okey. Madem bunları aldık o zaman arkadaşlar buz büyücüsünü yükseltmek tabii ki de önemlidir diye düşünüyorum. Buz büyücüsünü onuncu seviye yapıyoruz o zaman hızlıca. Şöyle buz büyücüsü onuncu seviye oldu. Artık daha güçlü. Evet, yeni bir maça daha başladık. Bu arada bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere arkadaşlar, ben yakın bir süre içinde kendime şey alacağım. Şey. Ee, dur, o çok kötü gitti. Bisiklet alacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle belki o da. Yarın bisiklet alabilirim kendime. Eğer alırsam zaten sizlere söylerim yarınki videoda. Aldım veya almadım diye. Umarım unutmazsam söylerim bunu. Büyük ihtimalle yarın alacağız. Ee, ya bayağı bir araştırdım. Fiyatı da uygun aslında ama yine de bir bakacağız etrafa. Başka illere gideceğiz en kötü. Bakacağız ya. Almaya çalışacağız. En kötü internetten falan bakarız. Eğer hala almamış olabiliriz arkadaşlar. Bu videonun yorumlar kısmına bir önerileriniz falan varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben fren sistemini falan araştırdım. Böyle fren, daha güçlü bir fren sistemi vardı. İsmini unuttum şimdi. Ondan almayı düşünüyorum. Ee, o daha güçlü bir fren sistemiymiş diye duydum, anladığım kadarıyla. Yani bayağı bir araştırdım piyasayı arkadaşlar, o şekilde kısaca. Ama tabii ki önerileriniz varsa yorumlar kısmına şimdiden yazmayı unutmayın. Belki de almamışızdır veya şu an almaya gitmişizdir. Yorumunuzu görmüşümdür. Daha dikkat ederim o konuya. O şekilde yani arkadaşlar. Şimdiden isterseniz yorumlar kısmına yazın tavsiyelerinizi derken attı iskelet ordusu. Aha, tam vaktinde be. Easy win. <laughs> Güzel. Tam vaktinde tomruk çıktı ha. Tamam, o vuracak ama. İki tane vurur. iki tane vurur. İki tane. Bir. iki. Aynen iki tane vurdu.
Şuradan yavru ejderhayı attık derken o da sağ taraftan almaya çalışıyor. Her neyse arkadaşlar. O sağ taraftan bizi alırken, ay sol taraftan bizi alırken biz de onu sağ taraftan alalım. Ben niye sağımı ve solumu karıştırıyorum ya bu arada. Her neyse. Şöyle onun kulesinin içinden geçtik büyük ihtimalle şu an. Şöyle abi şunu da atalım artık. Ha. Tam buz büyüsün gitti. Ee, goblin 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 <laughs> goblin. Goblinler burada iş yapar. Aa bir dakika. Sarmaşık şurada atacağım. Tamam tam tutacak, çok güzel abi. Şimdi buradan da biraz e, iskelet de atabilirdim aslında da. Tomruk atmayı seçtim arkadaşlar. O yüzden tomruk attım. Ee, şunu atalım. Tamam mı? Sorun yok. Son otuz saniyedeyiz. otuz saniye savunma ve atak da yapabiliriz aslında, bilmiyorum şu an ne yapacağım hakkında derken atak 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 önemli arkadaşlar şu an. Acayip bir şekilde atak yapmalıyız bana sorarsanız. Hemen şuradan iskeletler, e, sarmaşığa şu an gerek yok. Evrimli bir şey attı galiba o. Evrimli ne attı ya? Evrimli büyücü attı adam ya. Of of. Bizde evrimli hiçbir şey yok. Yani evrim kartı var da arkadaşlar bizde nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Galiba kullanamıyorum zaten şu an. Öyle bir şeyler ya. <laughs> Valla anladığım bir şey olmadığı için çok sıkıntı çekiyorum. Abi maç gitmez inşallah. Of of ne oluyor oğlum? Bir dakika şuradan şunu yolladık. Tamam. Tamam abi hadi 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 hadi. Hadi hocam. Bir tane şuradan sarmaşık. Bir tane tomruk. Başka goblin çetesimiz var derken maçı kazandık. İyiydi bin arkadaşlar. <laughs> Güzel bir maç geçti gerçekten. Bu adama da üç taç çektik. otuz kupa geldi buradan da. Buradan da bir tane sandığımızı açıyoruz ve videonun sonuna yavaştan geliyoruz arkadaşlar. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere ama ondan önce şunu bir açalım. Oo beş bin altın güzel. Buradan da üç bin dört yüz altın geldi. Okey. Şurada son bir şeyimiz var. Bunu da açalım ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Derken buradan da beş yüz altmış altın, ben ne yapayım ya. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim üzere videolar biraz kısa olabilir çünkü bisiklet almaya gideceğiz. O yüzden videolar biraz kısa olabilir ama yine de elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.